Baskil'de kayısı rekoltesi bu yıl aşırı yağış ve çiçeklenme sorunu nedeniyle %80 düştü. Bölgede yaklaşık 1 milyon ağaçta yetiştirilen kayısılar hastalıklar nedeniyle çiçek açamadı ve tozlaşma gerçekleşmedi. Bu durumda her bir ağaçtan sadece 30 kilogram civarında kayısı elde edileceği öngörülüyor.
Bu sene yağışın fazla olmasından kaynaklı çiçek döneminde özellikle manolya dediğimiz bir hastalık oldu. Şu manolya hastalığında gerçi biz 3 defa ilaçlama yaptık. Normalde tek ilaç yeterliydi. Ama bu defa yağışlardan dolayı 3 ilaçlama yapmak zorunda kaldık. Yine çok fazla hasarımız yok ama meyve tutumunda çok ciddi kayıplar var.
Türkiye'nin en önemli kayısı üretim bölgelerinden biri olan Elazığ'ın Baskil ilçesinde bu yıl aşırı yağış ve nem sebebiyle kayısı üretiminde ciddi bir düşüş yaşandı.
Böyle bir lekelenme şeklinde şu yaprakta da gördüğünüz yaprak.
Yaklaşık 1 milyon ağaçta kayısılar önce manolya ardından çillenme olarak bilinen yaprak delen hastalığına yakalandı. Her sene her bir ağaçtan ortalama 150 kilogram kayısı elde edilirken, bu yıl yaşanan hastalıklar nedeniyle ağaçlar çiçek açamadı ve tozlaşma gerçekleşmedi. Böylelikle her bir ağaçtan sadece 30 kilogram civarında kayısı bekleniyor. Bu durumsa rekoltenin %80'e kadar düştüğünü gösteriyor. Bu zor durumla başa çıkmak için ellerinden geleni yaptıklarını belirten bölgedeki kayısı üreticileri ise üretim kaybının ekonomik etkileri büyük ölçüde hissedileceğini kaydetti.
Kayısı bu sene %80 kayıplarda. Özellikle çiçeklenme döneminde aşırı yağıştan kaynaklı olarak tozlaşma yapılmadı. Halk arasında işte döllenme olmadı dediğimiz olay gerçekleşti. Artı hastalık etkenleri vardı aşırı yağıştan dolayı. İlaçlamayı çamurdan dolayı çok sağlıklı bir şekilde yapamadık. Traktörler tarlaya giremedi. Kayısı tabii bizim bölgenin önemli geçimlerinden biriydi. Bu seneki kaybımız da çok büyük. Yani ağaç başına eskiden biz 150 kilo kayısı alıyorsak bugün alacağımız kayısı yaklaşık 30 kilo civarında. Yani böyle bir kaybımız var. Şu anda halen yağışın zararlarını ağaçlarda görebilirsiniz. Özellikle meyvelerde çillenme olayı yine yağış kaynaklıdır. Yani bizim yaprak delen hastalığı dediğimiz bu hastalık var şu anda. Öncesinde manolya hastalığı bazı bahçelerde belki görmüşsünüzdür. Tamamen yapraklarının olmadığı bahçelerde de görebilirsiniz. Bunların hepsi yağış kaynaklı hastalıklardı.
Kayısı bu sene yağışlardan dolayı herhangi bir olumlu bir şey yok. Yani %10 ya var üstünde ya yok. Yani bazı bahçeler komple boş. Çiçekleme döneminde yağış yağıyordu. Polenlemeyi engelleyince tozlama yapamadı. Yapamayınca da yani kısırlaştı. Baharda çok yağış vardı, evet. Sonbaharda kurak geçti kışın ortasına. Yani Aralık, Ocak kurak geçti. Ondan sonra yağışlar hiç durmadı. Tam da bir geldi çiçekleme döneminde yağmur başladı. Hiç kesilmedi. Zaten çiçeği de yağmur içinde açtı çiçeğini. Açınca tozlamayı yapamadı. Tozlama yapılmayınca da hepsi döküldü. %90 da var. Bazı bahçelerde %100 de var. Ha bizim bu bahçe biraz iyi yani, biraz %20 falan var üstünde yani.